Hepinize merhaba. Galatasaray'da olmaması gereken şeyler oluyor yönetim düzeyinde. Elbette ki futbol takımının aldığı sonuçlarda Galatasaray taraftarını fazlasıyla üzüyor. Bütün Galatasaraylılar bu olanlar karşısında şaşkın. Galatasaray'da bugün bir yönetim kurulu toplantısı yapıldı. Mahmut Recevik bu toplantıda 7 yöneticinin Sayın Başkan Mustafa Cengiz'i istifaya davet ettiğini söyledi. Yani istifa etmek bu aşamada daha doğru olur. Kayyum falan da atanmaz. Seçime kadar 29 Mayıs'ta seçim yapılacak. Seçime kadar ikinci başkan görevi sürdürür dedi. Olması gereken makul olan da bu. Tüzük açısından da herhangi bir problem yok. Çünkü artık bıçak kemiğe dayandı. Son açıklamalar. Daha önceki yaklaşımlar da rahatsız ediciydi belki. Pek çok örnek verebiliriz ama gerek yok. Ama son açıklamalar, Sayın Başkan'ın Galatasaray Televizyonu'nda yaptığı açıklamalar ve şeref ve haysiyetten bahsederek futbolcuları kamuoyu önünde bu sözlerle itham etmesi, ardından da Galatasaraylı 20 üyenin olduğu bir ortamda Donk'un seks partisinden, Donk'un bitmek tükenmek bilmeyen seks partilerinden bıktığından, bu partilere katılan başka Galatasaraylı oyuncular olduğundan, bir Bodrum'da bir Amerika Birleşik Devletleri'nde diyerek Fatih Terim'in bu takımı hiç çalıştırmadığını ve sürekli kendi özel hayatıyla ilgilendiğini iddia etmesi elbette ki bardağı taşıran son damla oldu. Bunun üzerine yöneticiler de mecbur kaldılar ve bırakın dediler. Ama Sayın Başkan bırakmayacağını, tek başına kalsa da mücadele edeceğini ve yeniden seçime gireceğini, seçileceğine inandığını söylüyor. Şimdi daha önce söylediğim ve ortaya koyduğum bütün tezleri doğrular nitelikte bir gelişme bu. Neyi anlatmaya çalışıyorum size? Sayın Başkan mülkiyeli, mülkiyeden genelde yöneticiler çıkar. Devlet kademelerinde, bürokraside özellikle önemli noktalara gelen insanlar vardır ve yönetme kabiliyeti iyi olanlar mülkiyeyi seçer. Özellikle de eski jenerasyonu kastediyorum. Sayın Başkan'ın da bir yönetme arzusu var. Elbette ki Galatasaraylı Galatasaray'ı çok seviyordur. Buna kimsenin lafı olamaz. Buna benim de bir şey söylemem mümkün değil. Ama Sayın Başkan'ın sevdiği, daha çok sevdiği bir şey olduğu kanaatindeyim. Bu son gelişmelerden sonra daha önce ortaya çıkan bu düşünce, kafamda beliren bu düşünce pekişti. Galatasaray'ı seviyor ama Galatasaray'dan daha çok iktidarı seviyor. Yani başkan olmak, yönetmek, duygusunu yaşamayı seviyor Sayın Başkan. O yüzden bırakamıyor. Bütün bunlara rağmen ki bunları geçin, bu son skandal niteliğindeki açıklamaları ve bunun yansımalarını, ortaya çıkan kaosu, yani Galatasaray'ın kurumsal kimliği, gelenekleri, ananeleriyle bağdaşmayan bu yeni durumu bir kenara bırakın. Daha önceki dönemde zaten başkan sağlık problemleri nedeniyle ailesi de özellikle rica ettiği için bırakmalıydı. Ama bırakmadı. Neden? Çünkü müthiş bir tutku var. Bence bu tutku bir saplantıya doğru dönüşmüş. Öyle düşünüyorum. Yönetmek, başkan olmak, bu başkanlığı sonuna kadar götürmek, ne pahasına olursa olsun başkanlığı ne kadar uzatabilirse uzatabilsin bunu yapmak arzusuyla yanıp tutuşuyor Sayın Başkan. Ben bunu çok net görüyorum.
Kendisi de ifade etti aslına bakarsanız. Yani skandal niteliğindeki sözlerden dolayı bu dikkatten kaçtı. Ancak Sayın Başkan ben ölene kadar bu işin içindeyim dedi. Ölene kadar bırakmayacağım dedi. Bu çok net bir şey. Yani elinde olsa seçimi de öteler ama bu son açıklamalardan sonra, bu skandal niteliğindeki gelişmelerden sonra seçimi öteleme, erteleme, uzatma bu işi ihtimalinin kalmadığı kanaatindeyim. 29 Mayıs'ta bir şekilde Galatasaray seçimini yapacak ve yeni yönetimini bulacak. Çünkü böyle olmuyor. Net bir biçimde ortaya çıktı. Bugün yine Mahmut Recevik Abdürrahim Albayrak'ın aday olacağını söyledi. Sizlere söylemiştim. Daha önceki videolarıma bakarsanız hatırlarsınız. Abdürrahim Albayrak aday olacak. O dönemde Abdürrahim Albayrak'ın adaylığını Başkan Mustafa Cengiz destekleyeceğini belirtmişti. Ancak Mustafa Cengiz buna rağmen kafasında başkanlığı sürdürme düşüncesini hala koruyorken bunu söylemişti. Yani başkanlıktan feragat edeceğini aklın ucundan bile geçirmiyordu ama Abdürrahim Albayrak'ın başkanlığını eğer ben bu başkanlık koltuğundan ayrılırsam desteklerim demeye getirdi. Ama şimdi görüyoruz ki anlatılanlardan, ben anlatmıyorum bunu. 7 tane yönetim kurulu üyesi gitmiş ve başkana bunu söylemiş ve bu yönetim kurulu üyeleri anlatıyorlar. Görüyoruz ki bu anlatılanlardan 7 yönetim kurulu üyesi ve en başta da ikinci başkan Abdürrahim Albayrak artık Mustafa Cengiz'le karşı karşıya geldi. Ve Abdürrahim Albayrak da Mustafa Cengiz'de yol ayrımında onun istifasını istiyor ve Abdürrahim Albayrak'a bu yönetim, mevcut yönetim destekleyecek başkan adayı olması durumunda ki bana göre olacak. Mahmut Recevik de bunu teyit etti. Ha, şansı var mı? O tartışılır. Uzun süredir başkanlığı arzu ettiğini söylemiştim sizlere. Bu kez şansını deneyecek ama kazanır mı bilemiyorum. Benim için çok büyük bir soru işareti. Galatasaray futbol takımı bu koşullarda Göztepe maçına çıkıyor. Elbette ki Fatih Terim bu gelişmelerden bağımsız hareket etmiyor. Etmesi mümkün değil. Bence Fatih Hoca kim aday oldu? Adayların listesinde kimler var? Kimin seçilme şansı çok yüksek? Bütün bunları gözlemliyor. Elbette ki bu doğal. Çünkü bir Galatasaraylı ve Galatasaray için sadece bir teknik direktör değil. Çok önemli, çok büyük bir isim ve kulüpteki bütün gelişmeleri izliyor olması kadar doğal bir şey yok. Ama gönül arzu ediyor ki Fatih Hoca en zor koşullarda, yani bundan çok daha zor koşullarda saha dışında pek çok etkenin engelleme çalışmasının bile isteye cezalandırıp geri bırakma gayretlerinin karşısında konsantrasyon, motivasyon, sahada cevabı vereceğiz anlayışı ve söylemiyle hareket edip bu takımın bu kadar puan kaybetmesini engelleseydi. Bunu yapabilecek tek kişi varsa o da Fatih Terim.
Yani bu etkenlerden takımı sıyırıp tamamen sahaya kanalize edebilecek tek kişi Fatih Terim. Bunu yapmasını bekliyordu bence bütün Galatasaraylılar ama olmadı. Dolayısıyla ben Fatih Hoca'nın da bu anlamda en iyi yaptığı şey konsantrasyon, en iyi becerdiği şey, yaptığı şey motivasyon, motive etmek futbolcularını. Bu iki kavramdan uzak kaldığını, bu iki kavramın bu dönem itibariyle Fatih Hoca'ya çok uzak düştüğünü düşünüyorum. O bakımdan Galatasaray futbol takımı da başarısız. Şimdi bu olaylarla Galatasaray futbol takımının başarısız sonuçlar alması arasındaki ayrımı iyi yapmak lazım ve gerçekçi eleştirmek lazım. Gerçekçi olmak lazım. Doğru bir eleştiri getirebilmek lazım. Ben bunu yaptığımı düşünüyorum. Galatasaray futbol takımı Göztepe deplasmanında kazanabilir mi? Hiçbirimiz buna evet diyemiyoruz. Beşiktaş bugün puan kaybetti. Belki mağlup olabilirdi ki Ankaragücü 4 golün 4'üne de sahip 2-2 biten maçta. Hikmet Karaman'ın sözlerine hak veriyorum. Kazanabilecekleri bir maç oynadılar. Beşiktaş bundan sonra da puan kaybedebilir. Ama mesele şu ki Galatasaray oynayacağı maçları kazanabilir mi? Yani Galatasaraylı futbolcuların ve teknik direktör Fatih Terim'in yapması gereken tek şey kalan 8 maçın tamamını kazanmak. En güzel cevap budur. Maçlardan sonra, kazandıkları maçlardan sonra da basın toplantılarında ya da röportajlarda cevap verebilirler. Ama doğru olan cevap Galatasaray'ın geleneğine, Avrupa şampiyonu olmuş bir kulüp olarak Galatasaray'ın geleneğine yakışan cevap futbol takımı adına sahada alınacak galibiyetlerdir. Bu galibiyeti getirebilecek koşullar ne kadar zor olursa olsun iradesi var mı Galatasaray'ın? Yoksa saha dışı etkenlerle kendilerini oyalayıp başarısız sonuçları haklı çıkarmaya mı çalışıyorlar? Bunu da yarınki Göztepe maçında göreceğiz. Göztepe maçı çok zor. İkinci yarının en iyi takımı bence Göztepe. Çok istikrarlı sonuçlar alıyorlar. Mağlup etmek zor. Ama Galatasaray bu oyuncu kadrosuyla, özellikle de hep söylüyorum, ön bölgede oynayan oyuncu kadrosuyla bu ligde her takımı yener. İsterse, performansını sahaya yansıtırsa. Çok sayıda eksik var. 6 tane eksik var toplamda. Biliyoruz kimlerin olduğunu. Sakat oyuncular var. Ve bu koşullarda forvetler sakat. İşte Babel cezalı, Falcao sakat, Mustafa Muhammed karantinada. Halil Dervişoğlu mu oynar? Bence belki Fatih Hoca Halil Dervişoğlu'nu oynatacak. 11'de o başlayacak. Ama bence Oğulcan Çağlayan orijinal bir forvet olmamasına rağmen forvet oynayabilme özelliği de olduğu için oynadığı maçlarda, sakatlanmadan ve ceza almadan önce oynadığı maçlarda gösterdiği performans ve son vuruş konusundaki becerisiyle bence forvet oynamayı hak ediyor. Ben Oğulcan Çağlayan'ın Göztepe maçında eğer tek forvetli sistemle takım sahaya çıkıyorsa forvet mevkinde oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ama herkes forvet ararken Fatih Hoca daha önce milli takımda yapmıştı. Birkaç maçta da Galatasaray'da yaptı. 6 tane ofansif orta saha ile oynar ya da ofansif orta saha oyuncularını üçlü bir ön blok olarak tasarlar ve forvetsiz bir sistem de yaratabilir. Bu sistem içerisinde işte yine Oğulcan'ın yerinin olduğu kanaatindeyim. Oğulcan Çağlayan doğru bir karakter ve iyi bir futbolcu, çalışıyor. Elinden geleni yapıyor sahada. Başarılı olur olmaz ama elinden geleni yapıyor.
Dolayısıyla ben onun 11'de olması gerektiğini düşünüyorum. 6 tane eksiğe rağmen, moral bozukluğuna rağmen, Göztepe'nin başarılı ve iyi organize olan bir takım olmasına rağmen Galatasaray yarın kazanabilir. Eğer gerçek performansını sahaya yansıtırsa, yansıtacak mı bilmiyoruz. Bakacağız, göreceğiz. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Hoşçakalın.